Kerem ve meteor çılgınlığı. Kerem gece gökyüzüne bakmayı çok severdi. Parlayan yıldızlar ve ışıldayan ay onu hep sakinleştirir ve mutlu ederdi. Ama bir gün her şey değişti. Televizyonda bir haber gördü. Meteorlar dünyaya çarpabilir. Kerem'in gözleri kocaman açıldı. Ya biri tam evimizin üstüne düşerse diye düşündü. O günden sonra yıldızlara bakmayı bıraktı. Her gece perdeleri sıkıca kapatıyor ve battaniyesine bir dürüm gibi sarılıyordu. Kerem'in annesi bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Yıldızlara yapışmış bir şekilde pencereyi seyreden küçük Kerem'i özlemişti. Bir gün gülümseyerek, "Kerem, seni birisiyle tanıştırmak istiyorum. Hadi gidelim," dedi. Kerem meraklı ama hala biraz tedirgin bir şekilde annesini bir bilim merkezine kadar takip etti. Orada çılgın saçları yerçekimine meydan okuyan neşeli bilim insanı Doktor Defne ile tanıştı. Doktor Defne, Kerem'in seviyesine eğilerek, "Meteorlar yüzünden endişelendiğini duydum. Sana bir sır vereyim. Dünyanın bir süper kahraman kalkanı var, atmosfer. Bu görünmez güç kalkanı meteorların çoğunu yere ulaşmadan önce yakar ve kül eder," dedi. Kerem kaşlarını kaldırdı. "Ama ya büyük olanlar? Televizyonda kocaman meteorlar gördüm." Doktor Defne güldü ve rengarenk meteorların dolandığı bir bilgisayar modeli gösterdi. "Bu büyükler çok nadir. Milyonlarca yılda bir olur. Hem biz bilim insanları onları yakından takip ederiz. Eğer biri fazla yaklaşırsa yedekte planlarımız var. Biz dünyanın meteor ninjaları gibiyiz." Kerem'in gözleri parladı. "Meteor ninjaları mı? Harika." Doktor Defne aklına bir fikir geldi. "Bir meteor deneyi yapmak ister misin?" Tamam," dedi Kerem, merakı kıvılcımlanarak. Doktor Defne ona küçük bir top verdi ve kum dolu bir tepsiye işaret etti. "Bu topu bir meteor gibi düşün. Hadi kumun içine at." Kerem topu attı ve kumda minik bir krater oluştu. "Bak, meteorlar yere düştüğünde böyle olur. Hem bak, bu küçük olan pek bir zarar bile vermedi." Kerem kıkırdadı. Bu o kadar da korkunç değilmiş. Gitmeden önce Doktor Defne ona bir sürpriz yaptı. Parlak bir teleskop. "Artık gökyüzünü izleyebilir ve meteorları uzayın harika sürprizleri olarak görebilirsin," dedi. O gece Kerem cesurca yeni teleskopunu kurdu. Yıldızlara, aya ve hatta gökyüzünde hızla geçen küçük bir ışık çizgisine baktı. "Vay be, belki bu bir meteor," diye fısıldadı gülümseyerek. Kerem artık korkmuyordu. Tam tersine kendini mini bir meteor ninjası gibi hissediyordu. Evreni bir yıldızla bir seferde keşfetmeye hazırdı.